Başardı.
Hanımefendiler, beyefendiler, Uluslararası on ikinci Fetih Kupası Geleneksel Okçuluk Madalya koşumuza hoş geldiniz.
Ve geleneksel okçuluğa şimdi geçiyoruz.
We'll start today with bronze medal shooting for men. Erkekler bronz madalya atışlarımıza başlıyoruz.
Erkekler bronz madalya atışıyla başlanacak. Sporcular sırayla toplam dokuz ok atışı yapacak. Puta denilen hedef bölgesinin ortası iki puan.
On target number one, representing Hungary, Laszlo Kocka, Cemöi Palotas Sportegyesület.
Kahverengi alanda bir puan olarak nitelendiriliyor. Ve bu şekilde en çok puanı toplayan
On target number two, representing Türkiye, Oğuz Okçu, Başkent Geleneksel Okçuluk Kulübü.
maçı kazanmış olacak.
Bir numaralı putada Macaristan, Laszlo Kocka, Cemöi Palotas Sport Egyesület.
Bronz madalyada Laszlo Koçka yer alırken
İki numaralı putada Türkiye, Oğuz Okçu, Başkent Geleneksel Okçuluk Kulübü.
iki numaralı putada da Oğuz Okçu yarışacak.
The line referee is for this match, Şevket Benlioğlu.
Şevket Benlioğlu da hakem.
Laszlo Kocka will be shooting first on target number one.
Laszlo Koçka atışını gerçekleştirecek şimdi.
Laszlo Kocka ilk atışı yapacaktır.
Geleneksel kıyafetler tabii geleneksel okçulukta giyiliyor. Final atışında da Uman Ahmat'la Bin Hasbi Mutasar karşı karşıya gelecek az sonra. dokuz atışlık mücadele başlıyor erkeklerde bronz madalya mücadelesi. Bir puan Laszlo Koçka.
One point.
Ortadaki bölge iki puan ama onun dışındaki alan bir puan. Bir puan
One point. Bir.
Oğuz Okçu. İki sporcu da bir puanla başladı. Putanın dışına gidiyor.
Miss. Iska.
Iska geldi Laszlo Koçka'dan. Oğuz Okçu şimdi öne geçebilir. Bir puan daha alıyor Oğuz Okçu.
Bir. One point.
iki bir önde Oğuz Okçu. Laszlo Koçka iki puan.
Two. İki.
Putanın ortasına geliyor. Ok.
iki.
iki, two,
Oğuz Okçu'dan da iki puan, üstünlüğünü sürdürüyor sporcumuz. Bronz madalya mücadelesinde. Koçka'dan bir puan geldi.
one, bir,
Şimdi iki puanlık bir atış farkı ikiye çıkartır. Evet. O iki puanlık atış geldi.
iki, two,
altı dört. Fark ikiye çıkıyor. bir puan.
one, bir,
Laszlo Koçka. iki puanlık atış farkı üçe çıkartır. Dışarıya gidiyor bu ok. Iska geldi.
Iska, miss,
Yine de bir puanlık avantajını sürdürüyor Oğuz Okçu.
one, bir,
Ve Koçka'dan bir puan. Skor altı altı. Oğuz Okçu iki puan, çok güzel bir atış.
iki, two,
sekiz altı, fark iki. Son üç atışa doğru gidilirken Oğuz Okçu farkı açtı. iki puanlık atış Koçka'dan.
two, iki,
O da maça tutunuyor. Oğuz Okçu bir puan, üstünlüğünü devam ettiriyor Oğuz Okçu.
bir, one,
Son iki atış. Koçka'dan iki puan, üst üste iki puanlık atışlar.
two, iki,
Atış fazlasıyla öne geçti Laszlo Koçka. ona dokuz skor. Dışarıya ıska Oğuz Okçu'dan.
Iska, miss,
Laszlo Koçka iki puanlık atış yaparsa maçı kazanmayı garantileyecek. Bronz madalyayı alacak. Koçka ıska, Koçka'dan ıska.
miss, Iska,
Şimdi bir şans Oğuz Okçu için. iki puanlık atış bronz madalyayı getirir. Ve evet.
Iska, miss.
Iska mı? Iska, ıska, evet. Maalesef bir an iki puanlık atış geldi olarak gördüm ama ıska geliyor. Maalesef Oğuz Okçu maçı kaybediyor.
We are waiting for the official results.
ona dokuz Laszlo Koçka kazanıyor bronz madalyayı.
Resmi sonuçları bekliyoruz.
Yine de bakalım, resmi açıklamayı bekleyelim.
Bir numaralı kupa on puan, iki numaralı kupa dokuz puan. Bir numara on puan, iki numara dokuz puan. Kazanan bir numaralı da doğru mudur?
Laszlo Koçka kazanıyor. Bronz madalyayı elde ediyor.
And the winner of the bronze medal,
ona dokuzluk skor. Macar sporcu onuncu Fetih Kupası'nın da şampiyonuydu kendisi.
bronz madalya kazananı Macaristan, Laszlo Koçka.
iki bin yirmi ikide altın madalya kazanmıştı. Oğuz Okçu da Başkent Geleneksel Okçuluk Spor Kulübü'nün sporcusu. O da dördüncü olarak bitiriyor Fetih Kupası'nı bu sene sevgili seyirciler. Şimdi Endonezyalı iki sporcu gelecek. Ahmet Uman ve Mutasar bin Hasbi. Onlar da erkeklerde altın madalya karşılaşmasına çıkacaklar.
Evet hocam, iyi puan.